Kim varmış burada? <laughs>
İşte tamam benim iş.
Tamam, evet. Efendim biz başlıyoruz. Görüşürüz.
Daha sıcak.
Şimdi 4'e çeyrek kala şey yapacağız. Karıştıracağız.
Oturalım gel balkona çık istersen.
Açtım. İstersen gidelim. Ama üşümez misin sen? Kafan üşümez mi?
Yok ya, ben üşümem.
Hmm.
Şey çok esiyor ama değil mi?
Hı.
Ben
Birazcık yani az önce duruyordu da. Şimdi esiyor.
burada oturayım.
Burada duralım canım, ne olacak? Evde serin zaten. Bekleyelim.
E işte nerede serin kız sıcak.
Zaten karıştıracağız hepsini saçları. Tamam.
Şöyle kenarda oturup bir şeyi alayım.
Sen şöyle köşede oturursan eğer şey köşesi.
Kızı alayım. Sen otur ya nereye istersen.
İçeride de oturun canım, ne olacak?
Yok canım otur. Da şöyle kenara koy görünmesi.
Bunları koyacağım aşağı.
Ha iyi yaptın. Bunu da şu üstünü rafa yan kısma koy.
Ne koyuyor?
Şunu şunu.
Ha, tartıyı.
Her zaman lazım olmuyor da.
Ha işte onu şeyle yapacağız. Boyayla ya da ufak tefek şeyler.
Ben de bir
Lazım mı?
Yok şu an değil.
değil boya için şey ettik. Boyayı tarttık.
Oo, uçuyor buralar. Ay, su dökülecek.
Aa, geç. Artık bitti temizledik.
Bakalım kalabalık azalmış mı çoğalmış mı? Ben Aydın gibi tek elle bunların hepsini yapabilir miyim acaba? <laughs> Yapamam herhalde. Deneyeyim. Ben işte vallahi yaptım aslında. <laughs> Elimde bir de su var ha. <laughs> Oo, burası da güzel esiyor. Oy maşallah. Millet.